Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size Opel Astra J aracımda rötuş boyası nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle boyayı nasıl hazırlattığımdan bahsedeyim biraz. Şurada görmüş olduğunuz şoför tarafı kapısını açtığınızda şase numarasının altında burada yazan Z40R bu arabanın boya kodu. Bu boya koduna göre otoboyacılarda 10 liraya elimde görmüş olduğunuz boyayı hazırlattım boya koduna göre. Şimdi ufak tefek rötuş yerleri var. Oralara rötuş yapacağım. Daha sonra kuruduktan sonra bu 2000'lik zımparayla üstüne zımpara yapıp fazlalığını alacağım. Şimdi rötuş yapılacak yerlere geçelim. Başlayalım yapmaya. Şimdi arka tamponda 2-3 kısımda rötuş yapılacak yerler var. Ben buraları temizledim güzelce. Önce boyamızı güzelce bir çalkalıyoruz. İyice karışıyor. Zaten boyanın hazırlandıktan sonra içinde birazdan göreceksiniz. Bu şekilde fırçasıyla birlikte çıkıyor. Fırçanın sapındaki boyanın fazlasını içine sıyırıyorum. Aynı oje sürer gibi. Ucunda çok az bir miktar boya bırakıyorum. Ve kırılan, çatlayan, rötuş gerektiren yerlere sürüyorum. Boyayı sürdükten sonra biraz kalın atıyor boya. Şu şekilde. Kuruduktan sonra 2000'lik zımparayla bunun üstünden gideceğim. 2000'lik zımparayla zımpara yaptıktan sonra buradaki o lekeler biraz da olsa kaybolmuş olacak. Çünkü bayağı kalın atıyor. Şimdi aracımızda 3 yere rötuş boyası yaptık. Boyamız şu şekilde, malzemelerimiz. Rötuş yaptığım yerler kuruduktan sonra şu zımparayla, 2000'lik zımparayla zımpara yapacağız. Şimdi bir 15-20 dakika bunun kurumasını bekleyeceğiz. Ondan sonra videomuza devam edelim. Arkadaşlar yaklaşık 20-25 dakika oldu. Rötuş boyalarımız kurudu. Şurada görmüş olduğunuz şu. Üstlerine şimdi biraz zımpara süreceğim.
Bu şekilde hemen hemen kayboldu. Şu biraz daha kurumamış. Biraz daha beklemesi lazım. Şu taraf kurumuş. Şurası. Bir parça attı ama orayı tekrardan rötuşlayacağız. İşlem şuradaki gibi. Gayet güzel oldu. Uzaktan görüntüsü de iyi oldu. Hiç belli olmadı. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.